İyi günler değerli Günebakış izleyicileri. Bugün sizinle farklı bir programda birlikte olacağız. Ee, program konuğumuz Sayın Muhammet Ali Bozoklu. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, e, Sayın Bozoklu'yla e, programımızda e, balıkçılık konusunu bugün konuşacağız. Özellikle toplumda e, balıklarla ilgili, e, küçük balıklarla ilgili bir takım şikayetler var. E, ve e, Günebakış e, gazetesi, Günebakış Yayıncılık'ta da buna ilişkin bir köşe yazarımızın e, buna yönelik bir makalesi e, oldu. E, Sayın Bozoklu, e, Trabzon'da balıkçılık sektörünün e, önde gelen isimlerinden e, biri. E, şikayetleri ve e, bu olayın ne olduğunu, ne idüğünü kendileriyle e, konuşacağız ve toplumu bu noktada e, aydınlatmak istiyoruz. E, öncelikli olarak e, şunu soralım. E, üzerinize bazı şikayetler var. E, e, yani e, küçük balık e, biçiminde bir şikayet. Denetlenmediğiniz, devletin sizi yeteri kadar denetlemediğine e, ilişkin bazı şikayetler var. E, neler söyleyeceksiniz?
Şimdi bir, ben bu işe iki bin dokuz yılı, iki bin on yılında dördüncü kuşak, yani dedemizden bize kalan, dedemiz, babamız bize kalan dördüncü nesil olarak girdim. iki bin dokuz iki bin on yılında girdim. O zamandan bu yana her sene derler ki işte balık bitiyor, balık bitiyor ama her sene de aksine daha fazla olmuştur yani. Ama hep balık, her sene balık bitiyor, balık bitiyor muhabbetiyle beraber.
Kaç yaşındasın?
Ben şu an otuz bir yaşındayım.
otuz. Kaç yaşında girdin bu işe?
Ben çok küçükten, babamların mesela altı metre şeyi vardı. Biz, ben altı yedi yaşından beri teknenin içerisindeyim. Yani şeyden, çekirdekten yetişme diyelim. E, O zamandan bu yana ama profesyonel olarak iki bin ondan bu yana.
Yani sokakta balık bitiyor denir değil mi? Yani siz bu lafı balık bitiyor derken sokağa kastediyorsun.
Şimdi ben e, sokakta balık bitiyor ama şöyle, şimdi ben iki bin onda girdim ama ben su ürünleri okudum. Yani kendi mesleğimi okuyarak girdim bu işe.
Sürümleri mühendissiniz.
Sur, e, mühendisi değilim. Üniversite okumadım ama pişman da değilim yani üniversite okumadığım için. E, sonuçta bir işimiz var. E, o işimizi devam ettirebilmek adına mecbur. E, biz de bu işte hiç pişman değilim yani. Girdiğim için de pişman değilim. E, yaptığım için de değilim ama böyle bir takım serzenişler ya da zan altında kaldığımız olaylar olduğu zaman mecbur biz de toplum.
Ne tür, mesela ne tür zan altında kalıyorsunuz?
Şimdi hem biz kalıyoruz, hem tarım kalıyor, hem kolluk kuvvetleri kalıyor. Şöyle kalıyoruz, ince balık tutuluyor. Bizim için şimdi toplum hiç aydınlatılmadı bugüne kadar. Adam diyor ki bu adam işte yasak suya ağ attı. Bu adam geldi buraya ince balık tuttu. Ondan sonra bu adam geldi buraya bize engel oldu. Halbuki böyle hiçbir şey yok. Bak hiçbir şey. Hatta bazı köşe yazarlarımız bizi teröristlerle beraber e, şeyi tuttu, eş tuttu.
Yani o tabii farklı bir algı, evet.
He, o farklı. Ben öyle demek istemedim diyor ama tabii vatandaş bunu okuduğu zaman e, sadece bize değil sebze meyve hallerinde de balık hallerinde de bunların yani bu şekilde bir değerlendirmesi oldu.
Denizde işleyiş nasıl o zaman?
Denizde işleyiş şu şekilde, e, özellikle bir birkaç yıldır yani üç dört yıldır da daha sıkı denetimlerle beraber mesela tarım, sahil güvenlik, ondan sonra balıkçılıkta da kooperatifler olmak üzere buna çok sıkı denetimlerle beraber belli bir karaya çıkış noktaları koyuldu. Artık eskisi gibi ben balığı tuttum, getirdim, işte ben bunu satayım, her şey faturalı.
Daha somut ifade et. Mesela kaç, kaç yerde karaya çıkış? Çıkamaz mısınız karaya? Yani bir, bir tekne karaya izinsiz kaçak çıkamaz mı?
Akşam çıkamaz.
Çıkamaz.
Çıkamaz. Yani şöyle bize tarım diyor ki senin diyor burada Trabzon bölgesi olarak diyor ki sana üç tane liman karaya çıkış balık boşaltabileceğin üç liman koydum sana. Yoroz Limanı, e, Vakfıkebir Limanı, Sürmene Limanı. Sen bunların diğerlerine gittiğin zaman e, Faroz'dan çıkamıyorsun.
Faroz'dan çıktım ben.
Mesela onu da yap. Daha sonradan Faroz'u da e, yedek listelerine koydular. Niye? Çok fazla tekneler işte mazotu yakmasın, hemen tuttuğu yerde boşaltabilmesi adına. Burada bize bir iyilik olsun.
Tamam, Yomra Limanı'na sığındım, oradan çıktım.
Çıkamazsınız.
Çıkamazsın.
Çıkartamazsın. Yani balığı o şimdi ben balığı tutuyorum ama balık tutmakla beraber olay bitmiyor. Ben balığı tutuyorum, kasalıyorum, dışarı geliyorum. Tarımı çağırıyorum. Tarım diyor bana ki sen diyor ölçüyor, bu diyor balık boyutları uygun.
Tuttuğunuz balığı ölçüyor.
Ölçüyor. Bu diyor balıkları uygun.
Peki gizlerseniz ince balığı gizlediniz bir yere.
Hiç yok. Ya şimdi yok, gizleyemezsin.
Gizleyemezsin.
Gizleme, gizleyemezsin, şöyle gizleyemezsin. Dedem bu işi yaptı, babam bu işi yaptı, ben de bu işi yapacağım, oğlum da bu işi yapacak. Yani kendi ayağımıza sıkmak gibi bir şey olur. Bunu, bunu hiçbir balıkçı istemez.
Ya, yani ahlak olarak yapmazsınız.
Yok, yap, yapmaz.
İş ahlakı olarak yapmazsınız.
Bunu, bunu Karadeniz'de ya da Türkiye'de kime sorarsanız sorun bunu bu şekilde herkes aynı ben.
Hiçbir balıkçı yapmaz, öyle mi?
Hiçbir hiçbir balıkçı yapmaz. Yapan ha yapanlar var mıdır? Belki vardır. Bizim amatör balıkçıdır.
Amatör belki, öyle mi?
Ondan sonra biz mesela çok boyutlara uygun, gırgırlar olsun işte yani hepsi boyutlara uygun bir şekilde bu balıklara ağı olsun, ağının göz açıklığı var mesela. Ağının göz açıklığına göre eleme sistemleri
Ağın milimi düşük, yüksek ona göre.
düşük yüksek. E, hamsinin ağı ayrıdır, palamutun ağı ayrıdır, istavritin ağı ayrıdır. Bunlar hep milimleri, hepsi, hepsi denetleniyor.
Bunlar denetleniyor mu?
Ben denize şimdi Eylül bir sezon başlarken bana geliyor tarım, bana diyor ki sana diyor ben diyor ağ ölçüm belgesi vereceğim ama diyor e, bir bakacağım diyor ağını. Ağımı geliyor bakıyor, milimini ölçüyor, boyunu, derinliğini, her şeyini ölçüyor. Diyor ki bana tamam bu uygundur diyor. Bana yani her teknede var bu.
E, bize ağ ölçüm belgesi resmi bir belge veriyor. Sen bunun dışında başka hiçbir şey yapma şansın
Gittin o ağın yerine başka ağ kullandın. Senin tarımı yakalayabilir mi?
Kullan, kullanamazsın. Yakalar. Sana mesela bana gelir, bana limana geldiğim zaman balığı ölçüyor ya. Geliyor diyor ki sana da gel diyor bakayım diyor, bu ağ, ağa marka koyuyorlar. O ağlara hepsine marka vuruyorlar böyle. Onda barkodlar var. Okuttuğu zaman hemencek sisteme çıkıyor. Başka ağsa barkod yoksa hemen çok sıkı.
Denetim sıkı yani.
Bak denetim çok sıkı. Hiç olmadığı kadar sıkı. Burada tarımda zan altında bırakılıyor. Kolluk kuvvetleri de biz de yani çalışan olarak biz zaten ince balığı tutmak istemiyoruz ki. Biz mevcutu yani mevcutunla beraber ne oldu? İnce balık oldu. İnce zaten ağdan çıkıp gidiyor. Bakıyoruz ki bazen mesela öyle zamanlar oluyor ki incesi de ağda kaldığı zaman oluyor. Bırakıyoruz gidiyor. Niye? E çünkü çok vicdan yani vicdan yer alıyor. Hiç yani hiç şey yok.
O balık da sizin sonuçta. Onu da siz tutacaksınız büyüyünce.
O balık o balık benim, gelecek oğlumun ya da yani gelecek nesillere bu işi aktarabilmek adına en iyi bir şekilde biz bu denizde nasıl verim alırız? Zaten yasalar şu an çok ağırlaştı. Yani çok ağırlaştı. Ama burada bir şey var. Amatör balıkçı, özellikle Trabzon bölgesinde bir amatör balıkçı ve gırgır teknelerinin böyle herkes şey bakıyor yani olaya. İşte bu gırgır teknesi o denizi bitirdi. O bu gırgır teknesi işte yanımdan geçme. Şu an ben balıkçıyım. Ben buradan çıktığım zaman şimdi gidiyorum tekneme. Teknemde orada otuz tane amatör balıkçı av, av yapıyor. Bir de öyle bir şey var ki onun oltasına vuran balık bu kadar da olsa alıyor onu, bu kadar da olsa alıyor onu. Hiç ona ona şöyle, ona denetim var ama çok sıkı tutmuyorlar o denetimleri.
Ona denetim yok yani.
Ön, önem, önemsiyorlar da şöyle.
Önemsemiyorlar yani.
Yani adam zaten çıkmış tutacak bir kilo balık, inecek dışarı yani. Çok bir şey değil yani.
Anladım.
Hani belli bir opsiyonu belki olur o arada. Ama e, bunun üzerine şimdi bu kadar işin içerisinde adam hem kenti tuttuğuna bakmıyor hem de bizi zan altında bırakacak açıklamalar yapıyor. Diyor ki adam diyor çok biz şöyle bize burada şu amatörlerde bize küfür edenler bile var.
Yani sizden şikayetçi olan gerçekten bu amatörler mi?
Daha gel.
Niye ne, ne yapıyorsunuz onlara da kızıyor?
Adam diyor ki yanımdan gitme diyor. Yanımdan dalga yapmıyoruz zaten.
Dalga yapıyorsun ona.
Ya dalga yapsak zaten orada durmaz. Ters durur orada.
Bir dakika yani balık de, balık da denizdeki balığı bitiriyorsun mu demek istiyor?
Denizin balığını bitirdiniz diyor. İşte dün mesela arkadaşım biri diyor ki kalenin üstündeki balığı bitirdiniz diyor.
Ha, öyle diyor.
Biz geçtik havaalanına, diyor ki sıra buraya mı geldi diyor. Ya biz ticari bir işletmeyiz. Yani benim gibi burada abilerim var, benden daha yine işte reisler var. Herkes bu işin içerisinde çok ağır şartlar altında. Denizi, rüzgarı, yazı, kışı, gecesi, gündüzü. Hiçbir şeysi yok adamların. Yani bu işi aşkla yapan insanlar var. Bir de bu işi yani adam senin gibi yapmıyor. Ya gerçekten bizim sektörümüz çok profesyonelleşti. Hele ki şu bir beş altı yıl içerisinde tekneler olsun yani Çok derinlik konusu yirmi dört, yirmi, şimdi şöyle Karadeniz'de sahil boyunca yirmi dört metre, yirmi dört metre e,
Bir derinlik konusuna gelelim. Ne kadar derinden tutuyorsunuz? Ağı ne kadar derine at? Attınız otuz metreye.
ben otuz metreyi atabiliyorum. Zaten bunları bizim yirmi dördün aşağısına atmıyoruz.
yirmi dördün yukarısına atamazsın.
yirmi dörtten sıfır arası biz oraya ağ atamıyoruz.
Tamam.
Niye? Komple sahil boyu yasak.
Attınız on sekiz metreye, on altı metreye ne olacak?
E, e, o zaman ne oluyor? E, sizi bagis sisteminden tarım görüyor. Diyor size, tabii canım.
Öyle mi? Bir dakika, attığınız ağın derinliğini görüyor, öyle mi?
Hepsini görüyor. Diyor ki size bak burada yasal boyutların altına, işte yasal sınırın altına sardın sen diyor. Zaten onu kimse yapmıyor ki. Yapma şansın yok. Birincide bir ay ruhsatına el koyuyor. İkincide e, iki ay. Üçüncüde herhal şey, üç, ikincide altı ay yanlış demiyorsa üçüncüde iptal ediyor ruhsatını. Yani ruhsat iptaline kadar bu gidiyor yani.
Diyor.
Tabii.
Çok ağır yani.
Biz mesela iyi bir balık bulduk. Bundan on yıl önce teknemiz de küçüktü. Attık. Sahil güvenlik geldi, bizi yakaladı. Olduğumuz yerde götürdü limana. Dedi ki bize sen burada doğru, evet adam geldi yakaladı. Balığı milli emlak aldı, bana da ceza vurdu. Tayfama adam başı da ceza vurdu burada Faroz'da.
Hı hı.
Yine şikayet oldu. Doğru, adam doğrusunu yaptı. Geldi ben kefal balığı ama şuna da bir açık getir, açıklık getirmek lazım. Belli bir dönemlerde mesela kefal balığı taş balığıdır. Gidip de elli kulaçla bulamazsın bunu. Şimdi tarım sektöründe de bakanlık her şeyi yaptı ama bazı şeyleri eksik yaptılar. Adam şimdi Ocak Şubat aylarında mesela kefal balığı taş balığı. Ben mesela onu tutmak istiyorum ama yasal sınırlar buna el vermiyor. Yasalar bana diyor ki sen diyor bunu tutamazsın diyor. Yani bunu çok dile getirdik ama bir düzeltilme hiç olmadı bu zamana kadar. Ya bundan da ben şikayetçiyim. E ben balıkçıyım. Balık bu kadar. Kefal balığı yasak mı? Yok. E, ben bunu tutayım da teknemde var otuz beş kişi adam. Tutamazsın diyor bana. Hiç tutamazsın yani.
Artık yani cezalar ağır, derinliği tarım kıyıdan görüyor yani.
Cezalar, cezalar çok ağırlaştı. Kimse bu cezaları göze alıp da yirmi dört metrenin altına av atma cesareti gösteremez.
Bir de kıyıya balığı aldınız çıkardınız, kasalayacaksınız. Tarım bundan çağırıyorsunuz, geliyor mu?
E, tarım zaten bize sisteminden bagis cihazımız var. Balıkçılık gemi izleme sistemi.
Hı hı.
E, görüyor diye. Mesela bazen bizi arıyorlar. Diyorlar ki e, Faroz Limanı'na iniyorsunuz. Yani onlar an be an bizi takip ediyorlar.
Bir dakika, gece iki üç.
Gece iki üç aynen öyle. Mesela bazen
Ya tarım elemanları uyumuyor, bekliyor öyle mi?
şöyle gece ikide üçte ben, ben arıyorum onu. Adam uyuyor mesela. Uyuyabilir adam. Ben ar- diyorum ki bende var yüz elli kasa balık. Hemen kalkıyor yatağından geliyor limana.
Gelmezse ne olur? Bekleyeceksin.
Gelmese bekleyeceksin. Niye bekleyeceksin? Çünkü sana belgeyi vermemiş. Buradan çıkartıp balığı hiçbir yere gönderemiyorsun. Niye? Çünkü hallerin önünde de su ürünleri var. Yani bu balığı senin oraya gönderdiğine dair o belgeyi limandan çıkmadan hiç kimse o balığı alıp da hale getiremez abi.
Peki.
Hiç kimse.
Son olarak ne söyleyeceksiniz? Buyurun.
Son olarak şunu söyleyeceğim.
Toplumu aydınlatmak adına e, bu amatörle bu gırgır tekneleri arasında olan belli bir şey var. E, ne diyelim onu? Bizi terörist dediler ama biz de savaş demeyelim ona yani.
Yok yani.
Savaş demeyelim de belli bir e, toplumu aydınlatmak için e, kendimizi e, ifade etmemiz lazım. İşte bizi e, buralarda e, bazı şeyleri gelip söyleyip milleti aydınlatmamız lazım. E, buradaki arkadaşlarım, bizi oltacılara zaten bir şey dediğimiz yok. Yani benim şikayet, ben oltacıdan şikayetçi de değilim.
Oltacı dediğiniz kayıklarla çıkıp ama tamam.
Amatör, amatör balıkçı. Amatör balıkçı dediğimiz şu. Geliyor oltasından tutuyor.
Evet, vatandaş.
İşte vatandaş, normal bir vatandaş.
üç beş kilo tutup satıyor.
üç beş kilo tutuyor, satıyor. Bir de şöyle bir şey var. Biz bu işin yasak döneminde mesela üreme dönemidir. Nisan'ın on beşinden Ağustos'un sonuna kadar gırgırlara yasaktır mesela. Niye yasaktır? Çünkü o zaman dünyanın hiçbir ülkesinde bu yoktur. Mesela dört buçuk ay bize yasak vardır. Dört buçuk ay.
Sadece Türkiye'de mi bu?
Bu sadece dünyanın hiçbir ülkesinde, Karadeniz'de ve şeyde, tüm Türkiye'de.
Karadeniz'de mi bu? Karadeniz. Türkiye'de var.
Tüm Türkiye'de.
Doğru mu bu peki?
Bu olay doğru.
Doğru.
Şöyle doğru. Üreme döneminde, üreme döneminde balığı yaşatmak adına, balığın üremesini e, şey yapmak adına e, çoğalsın Karadeniz'de.
Tamam.
Yani bunun çoğalmasının bize faydası var zaten.
Evet.
Bu doğru bir şey. Ama mesela bunu adam bilmiyor ki biz zaten dört buçuk ay yatıyoruz. Yani yatıyoruz. Niye? Üreme dönemi var o arada.
Tamam. Tamam.
E, sıcak dönemlerde Eylül birde denize çıkıyoruz. Eylül birden zaten oraya kadar balıklar yetişkin boylarının çok üstüne çıkıyor üreme döneminde yani.
Hı hı.
Ama burada ne var şimdi? Belli bir algı var. İnsanlar bazı şeyleri e, kendi lehlerine yani kullanıyorlar. Neyi kendi? Adam oltacı, sen denizde gezmeyeceksin diyor sana. Yani oltacı da e, ben ticari bir işletmeyeyim, niye gezmeyeyim denizde?
Evet.
Yani bu bunlara e, daha şey kapsamlı konuşmak lazım aslında. Bir de burada tarımı da çok zan altında bıraktılar. Trabzon olsun, tüm Türkiye'de olsun, bu tarım olsun, sahil güvenlik olsun. Bunların hepsi işlerini zaten adamlar gerektiği gibi yapıyor. Günde beni iki defa, üç defa oradan çözüyor, şikayet var diyor, geliyor beni denetliyor. Az önce denetledi mi diyor ki şikayet var, yine gelecek.
Mecbur geleceğim diyor.
Evet, bir de buna e, bu şikayetlerin adı, ben şimdi adam diyor ki bu adam yasak iş yapıyor. Bunların da aslında e, geldim baktın yapmıyorum. Geldim baktın yapmıyorum. E buna da bir yaptırım uygulaması lazım devlet.
Şikayet edene.
Şikayet. Bak asli olan adam doğrudur, haklıdır. Tamam mı? Gelmiştir. Adamın hiçbir zaman T C'sini alacaksın. Diyeceksin ki tamam böyle mi? Evet. Getir, getirecek.
Çok çok mu yordu bu şikayetler sizi?
Bizi de yordu.
Çok mu yoruyor?
Sahil güvenliği de yordu. Tarımı da yordu. Bir de yani artık her şey, herkes her yere ulaşabiliyor. Adam yazıyor CİMER'e bilip bilmeden.
Yazıyor oraya. Ama bilmiyor ki adam ya günde üç defa dört defa çıkıp geliyor. Tarım geliyor, sahil güvenlik geliyor. Adamlar bıktılar yani. Bu şikayette e, şeylere, e, asılsız şikayetlere bir yaptı belli bir yap, en azından devletin mazot parasını adam ödeyecek. Niye ödeyecek? Ya as, asılsız bir şikayet yani bu.
Evet. Bir de bilerek bunu yapıyor ya.
Ya bilerek bunu yapıyor.
Bilerek yapıyor.
Ya hem devlete zarar, herkese zarar. Bir tek bana değil ki. Adam çıkıyor oradan geliyor. Bana var mı? Var. La az önce daha bir saat önce denetledim beni yani.
Belki aynı şahıs peş peşe iki gün, üç gün şikayet yapabiliyor.
İki, belki de günde iki defa, üç defa, beş defa arıyor aynı şey.
Yok, yok, yok.
Bunlara bir yaptırım uygulanması lazım. Ben denizde her zaman denetlemenin sık olması benim için iyidir. Niye? Çünkü ben bu denizden ekmek yiyorum. Benim gibi nice denizi korumak için ben buna yiyorum.
Denizi korumak önemli. Koruma.
Ama adam zaten bazı belli bir şeylerin altında e, mesela ad, opsiyon gösterirsin yani. Nasıl opsiyon? Yani adam gerçekten atmıştır ya da atmamıştır. Bir defa arar adamı. E ama öyle bir şey yok ki. Adam üç defa, dört defa, beş defa bizi şikayet ediyor. Beş defa ya günde. Yani bunlara daha kapsamlı konuşup daha da e, bu e, tarımın, bu ondan sonra sahil güvenliğinin yaptığı uygulamalar, şeyler, bizim attığımız ağ. Ben mesela şunu dedim. Bana gelsin bir e, canlı gazeteci, benim tekneme gelsin. Ben nereye ağ atıyorum, ne yapıyorum, an be an kaydetsin beni. Çıkartsın, yayınlasın. Ben buna varım. Benden yana sorun yok ki. Ama e, ben yasal sınırların altına inmemişim. Balığın boyutları iyi. Her şey iyi, güzel. Günde üç defa beş defa adam beni şikayet ediyor. Ve bu kadar şeyin altında bir de otuz beş kişi adam bakıyoruz yani.
Eyvallah. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Ee, daha uzun bir şikayet ve söyleşi için e, tekrar kamuoyunu aydınlatmak adına teşekkür ediyorum. Tekrar buluşmak üzere. Sağ olun.
Çok sağ olun. Biz de teşekkür ediyoruz.
Ayağınıza sağlık. E, denizlerde ne oluyor? E, hep beraber e, e, değerli e, Mustafa Bey'den bunu dinledik. Pardon, Muhammed Bey'den, bunu, Muhammed Ali Bey'den bunu dinledik.
Muhammed Ali.
E, ama hepsinin ötesinde e, e, Sayın Bozoklu'nun şikayeti e, ilgisiz, alakasız, biz onlara taciz diyelim. E, tacizin bir nevi bu bir anlamda, tacizlerden. Her türlü denetime açığız diyor. E, denetimlerden hiçbir rahatsızlığımız yok. Ağır denetimler, bunlara da razıyız. Çünkü bu denizler bizim, bu denizleri koruyacağız. Bu denizler bizim ekmek teknemiz, ekmek teknemizi sonuna kadar koruyacağız. Biz bunun sorumluluğunda ve bilincindeyiz. Ama dışarıdan bize yöneltilen tacizler bizi hakikaten bunalttı. Buna da bir çözüm bulunsun diyor ve teşekkür ediyoruz.